Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda forumda ve bana mail yoluyla iletilen sorularda en basit, hani hiçbir şekilde sorun yaşamayacağınız yerlerde sıkıntı çektiğinizi gördüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi arkadaşlar şunu açıklamak istiyorum. F M T C ve flatcast nokta com ikisinden ayrı bağımsız platformlardır. Yani gelen kullanıcı şunu anlıyor. Bakın dikkat ettiyseniz radyositesi kur. Bedava radyositesi kur. Yani radyo kur demiyoruz. Radyositesi kur. Var olan internet radyonuzun sitesini kuruyorsunuz. Bu Flatcast, Shoutcast olabilir veya farklı bir platform olabilir. H T M L kodlarla web sitenizi ücretsiz olarak ve F M T C alan adı altında yayınlayabiliyorsunuz. Buradan bir üyelikle oluşturabiliyorsunuz. Yani ben buraya girdim, üye oldum, bu radyoyu nereden kuracağım gibi sorulara girmeyin. Buradan sitenizi kuruyorsunuz. Radyonuzu isterseniz Shoutcast'ten kurarsınız, isterseniz Flatcast'ten kurarsınız. Bizim ra-, radyo sitemiz daha çok Flatcast odaklı çalışıldığı için, geliştirildiği için Flatcast'e yönelik bir uygulama. Ha, Shoutcast kullananlar tabii ki player'larını koyup kullanabilir. Başka H T M L kodlarını alıp Shoutcast radyo sahipleri de burayı kullanabilir. Bunda sıkıntımız yok. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Flatcast ile radyosistem nokta net yani f m nokta t c birbirinden ayrı iki platformdur. Bunu aklınızın köşesine koyun. Buradan sitenizi kurarsanız gidersiniz Flatcast'te zaten milyonlarcasıya internette, YouTube'da, Google'da milyonlarca, e, Flatcast'le ilgili rehberler var. Radyosu nasıl kurulur, nasıl yönetilir. Hatta bizim de, e, bu konuda bir rehberimiz var. F F T L sitesinde hazırladığımız çok geniş, detaylı bir rehberimiz var. YouTube'da Radyo Flatcast yazarak rahatlıkla bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Diğer taraftan bunu açıkladıktan sonra ikinci bir soru şu oluyor. Yani diyor ki ben, e, radyomu açıyorum Flatcast'ten, yayın alıyorum ama radyomu dinleyemiyorum. Zaten yayın, yayıncıyken sen verdiğin yayını dinliyorsun. Flatcast sana oradan dinletiyor. Şöyle bir şey yok arkadaşlar. Ben buradan yayın aldım. E geldim, siteme girdim. Bu yayınımı dinlemek istiyorum. Öyle bir şey olmaz aynı bilgisayarla. Eğer tek bilgisayar varsa o bilgisayardan ya yayıncı olacaksınız ya da dinleyici. Yayın yapıp aynı bilgisayardan o yayını dinleyemezsiniz. Bunun mümkünatı yok. Çünkü Flatcast buna izin vermez. Ha ne yaparsınız? Sanal makine kurarsınız. Oradan yapabilirsiniz.
Onu zaten ayrı bir makine olarak görür ama yayını yayın yaparken dinleyici olamazsınız ya da dinleyici ise dinleyici iken yayın ola, yayıncı olamazsınız aynı bilgisayardan. Bunun da farkına varın. Ayrıyetten Flatcast Chrome tarayıcısında çalışmaz. Daha doğrusu Chromium tüm tarayıcılarda çalışmaz. Yani Chrome tabanlı Yandex Browser gibi tarayıcılarda çalışmaz. Aynı şekilde de Google Chrome'da da çalışmıyor. Bunun sebebi Google Chrome yaklaşık bundan tam hatırlamıyorum üç dört ay önceki güncellemelerinde Flatcast'in sunduğu ActiveS desteğini kesti. Yani Flatcast gibi diğer uygulamaların yayınladığı ActiveS'ler hiçbiri artık Google Chrome'da çalışmıyor. Bu yüzden dolayı biz buradan Flatcast radyoları dinleyemeyiz ve aynı şekilde o radyolara yayın sunamayız. Bu yüzden dolayı burada aklınızın köşesinde bulursun. Yayın dinleyecekseniz ActiveS'i kabul eden, destekleyen bir tarayıcı bulacaksınız. Şu anda revaçta olan o konuda Mozilla Firefox var. Onu kullanacaksınız veya Internet Explorer. İkisinden birini kullanmanız Flatcast'e erişmenizi sağlar. Diğer taraftan bir soru aklım, hani bir sorun varmış sistemde. Sorun şuymuş. Şimdi diyor ki hazır tasarım sunuyorsunuz. Evet, bakın şu hazır tasarım çok güzel diyorlar. Tamam. Kolay bir şekilde hemen iki dakikada bilgilerimizi girip işimizi hallediyoruz görüyor. Ama diyor biz buna kendi kodumuzu ekleyemiyoruz. Biz onu da düşündük arkadaşlar. Bakın şurada tasarım ayarlarına giriyorum. Kod ekle bölümüne geliyorum. Burada istediğiniz kodu eklersiniz. Normalde ben bu kodu kaydedeyim şöyle. Şimdi sisteme geliyorum. Bakın istek gönder butonu var. Normalde bu tasarımda bu buton yok. Şöyle çok pardon. Bakalım. Tekrar yenileyelim. Evet. Sanırsam boş bıraktığımız için bir sıkıntı çıktı. Normalde bakın gitti. Öyle bir kod yok. Heh, bunun çıkması da iyi oldu. Şimdi buna, buna da değineceğim arkadaşlar. Yani buradan tasarım ayarları kod ekle bölümünden istediğiniz kodu yapıştırıp ekleyebilirsiniz. Şöyle yenileyelim. İstek kodunun geldiğini <coughs> çok pardon görmüş olursunuz. Bunu da anlattıktan sonra dördüncü bir sorun da reklamlar. Şimdi bazıları bir yerlere tıklıyorlar.
Ayrı pencere açılıyor. Bunu virüs sanıyorlar. Bu virüs değildir arkadaşlar. Bu radyosistem nokta net'in yani F M T C'nin uyguladığı bir reklam modelidir. Yani sağdan soldan, üstten alttan fışkıran, e, ne olduğu belli olmayan resimler, resimli işte flashlı, hareketli reklamlar koymak yerine biz bu modeli seçtik. Yani tasarımı bozmamak adına insanlar böyle şeyler görmesin diye biz böyle bir model seçtik. Şimdi kiminiz der ki ya reklam almasanız olmuyor mu? Maalesef arkadaşlar, hani bunun finansmanı yok, bir sponsor yok. O yüzden dolayı biz kendi cebimizden ödüyoruz ve bunu çıkartmamız lazım bir şekilde. Bunu da sizi en yani rahatsız etmeyecek şekilde, e, aynı şekilde sizi rahatsız etmeyecek reklam türleriyle ve rahatsız edici reklam sunmayan firmalarla çalışıyoruz. Yani bu konuda çok dikkatliyiz, çok düşündüm. Nasıl bir şey yapabilirim diye ben en, en son bu modeli bulabildim. Çünkü sağda solda üstte reklam koymak istemiyorum. Herkes bilirim ki bundan rahatsız olur. Bu yüzden dolayı böyle bir modelimiz var. Yani bir ben işte kurallara tıklıyorum ama böyle bir link açıldı. Bu rahatsız edici bir şey değil. Hani o kadar da rahatsız etmez. Hani bu da virüs değildir. Bunun farkına varın. Bu F M T C'nin uyguladığı bir reklam modelidir. Bunu da belirttim arkadaşlar. Yani böyle çıkması çok iyi oldu çünkü ne olduğunu anlatmış olduk. Kimileri bunu virüs olarak algılıyor ve F M T C'ye girmemeye başlıyor. O onun bileceği iş tabi. Biz bir şey diyemeyiz, zorlayamayız insanları. Neyse arkadaşlar, konulara değindim. Flatcast, hani Flatcast'teyken yayıncıysanız dinleyici olamazsınız aynı bilgisayarda. Dinleyiciyken yayıncı olamazsınız. Birincisi bu. Aynı şekilde e, diğer taraftan radyosistem nokta net ayrı, bağımsız bir platform. Flatcast'le hiçbir ilişkisi yok. Flatcast'in e, kurucularıyla hiçbir ilişkisi yok. Bunun aklınızın bir köşesine yazın arkadaşlar. İkisi de ayrı ayrı birbirinden bağımsız platformlardır. E, diğer taraftan kod eklemeyi gösterdim. Şu an gördüğünüz gibi ekranda var. Diğer taraftan da reklamı söyledim. Virüs değildir. Bizim uyguladığımız bir reklam modelidir. E, bu konuda da sizlerle ilgili hani sizlere sunacağım bir anket olacak. Bunun da ileride sunacağım. O ankete göre bir reklam modeli belirleyeceğiz. Bundan çünkü virüs sanıp rahatsız olanlar var. Bunu çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Diğer taraftan e, sormak istediğiniz soruların hepsini şöyle admin at f m nokta t c adresine şikayet etmek istediğiniz ad-, radyoları veya bir sorun var, şifrenizle ilgili sıkıntıları buraya atarsınız. Ee, en yakın zamanda müsait oldukça sizlere geri dönüş yaparım. Başka bir derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.